Arkadaşlar hepinize merhabalar. Şimdi sizlere nasıl kazıklandığınızı anlatacağım. Afyon'daki bir vatandaş tarafından. İnsanları nasıl kazıkladığını, yani bunun kırdığı ceviz 40'ı değil 140'ı geçti. Şimdi anlatacağım arkadaşlar. Bu kelebek ve bu kelebeğin PMS'i tarafımıza geldi. Aracın kelebeği kurmuyor şikayetiyle geldi. Bu kelebek benim elime gelince şuradaki boyaları gördüm. Ondan sonra şurada gözüküyor mu videoda bilmiyorum. Buradaki boyaları gördüm üstünde.
Yani buraları boyuyor neyse.
Ne halt etmeye esnaftan bir iş yapmış gibi buralara boya falan. Dedim ki kardeşim dedim. Bu kelebeği dedim kimden aldınız siz? Dedi ki işte abi dedi falancadan aldık dedi ama dedi arabanın sıkıntısı çözülmedi. Peki neden aldınız dedim.
Rakamını da söyle kaç alındığını.
Yani 15 bin lira öyle bir şey hatırlıyorum sanki, öyle bir şey dedi. Neyse her neyse. Dedim ki peki sıkıntınız çözüldü mü dedim. Çözülmedi abi dedi. Bu arada PMS'sinin kelebek çıkış entegresi de yanık. Onu da söyleyeyim. PMS'sinin kelebek çıkış entegresini yaptık. Kendi aracımızda denedik. Saat gibi çalıştı PMS. Ama bu kelebeği kurmadı. Diyorum ki, dedim ki kardeşime bak dedim bu kelebek arızalı dedim. Bu kelebeği kurmaz dedim ama dedim ben PMS'ni yaptım dedim. Abi dedi onu dedi biz dedi yeni aldık işte dedi, yani bu Afyon'daki vatandaştan almış.
Test edilmiş kelebek.
Test edilmiş diye. Dedim ki peki dedim senin kelebek ne oldu dedim. Benim kelebek duruyor abi dedi. Senin kendi kelebeğini göndersene dedim. Kendi kelebeğini gönderdi kardeşimiz. Kendi kelebeği geldiğinde kendi kelebeğinin sadece tesisatının çürük olduğunu ve motorunun arızalı olduğunu fark ettim. Hatta bunun motorunu ona geçirdim. Tesisatını da değiştirdim ve kendi kelebeği sorunsuz çalıştı. Yani bu adamın ilk başta PMS arızası olmasına rağmen adama kelebek satıyor.
Hiçbir arızayı düzeltmiyor.
Hiçbir arızayı düzeltmiyor ve para alıyor.
15 bin lira artı işçilik para alıyor. Kaç lira kazık?
O 15 bin lira artı işte onu bilmiyorum. Bu kelebeği herhalde göndermiş ona.
Ha tamam neyse yani.
Onu bilmiyorum yani.
Kelebek çöp neticede.
Ondan sonra abi şunu göster şunu, Allah'ını kitabını seviyorsan şunu bir göster ya.
Şimdi şenliği izleyin. Şimdi şenliği izleyin dostlar.
Şunu göster.
Bunun normalde olması gereken bir koruyucu kapağı vardır.
Bir koruyucu kapağı vardır orada.
Bu ahmak bu koruyucu kapağı buradan kırıyor ve şu dibe, şuralara bakın, buralara ki yani nereyi tamir ettiğini, nereyi tamir edeceğini bilse zoruma gitmeyecek.
Yaklaştır şöyle.
Burayı kurşun kalemle veya karbon boyayla. Bakın şuraları görüyor musunuz? Buradaki çiziyi görüyor musunuz?
Çizikleri görün bakın arkadaşlar. Çizikleri bakın.
Yani bu hiçbir şekilde burayı kazıdıktan sonra bu kelebek asla ve asla ayağa kalkmaz.
Aşağıdaki bak, aşağıdaki potansiyometredeki çizikleri gör.
Bak aşağıdaki potansiyometredeki çiziklere bakın. Bakın dostlar.
Bakın bakın bakın. Bunu bile bile, yani göz göre göre bu kelebeği satmış.
Buranın çiziğini karbon boya ile doldurmuş. Biz bunu 1453'te İstanbul'un fethinde yapıyorduk. Bu burada çalışmaz. Anlık, o anlık bir şeydir. Nerelerde yapıyorduk bunu? Radyoların ses düğmelerinde yapıyorduk. Aynı potansiyon.
Bir de ben transporterımız vardı. Şeyi tamir etmiştim. Arka cam resistansını tamir etmiştim.
Resistansını evet boya. Fakat sabit olan yerde bir sıkıntı olmaz.
Evet.
Ama burada devamlı bakın aşağıdaki iki tane pal buna devamlı sürtüyor.
Hareket var.
Şu iki taraftan direnç okuyor. Direnç okuduğu için buraya devamlı sürtecek bu. Eşittir. PMS'e abuk subuk bilgiler göndereceği için ve nitekim de kurmadı.
Kurmadı ve nitekim de yani.
Bu asla ve asla tamir olmaz. Zaten canına okumuş. İşin pis tarafı sağlam bir kelebekmiş. Burayı kazıyarak kendisi bozmuş. Bakın sevgili kardeşim, buraları tornavidayla buralara böyle kaktırmakla buraların bokunu yemeyin. Buranın bir ayarı var. Bakın şu kafadaki omaj değerinin bir anlamı var. Tabii ki ben ticari bilgiyi burada size paylaşmayacağım. Ben çok affedersiniz salak değilim. Ben bundan ekmek yiyorum. Bakın bunun bir manası var. Şuradan okuyacağınız değerin nereden ne değer okumanız gerektiğinin bir değeri var. Bunun hangi pozisyonda durması gerektiğinin, buranın nereye kadar yaslanması gerektiğinin, bunların hepsinin bir referans değerleri var. Burayla bir kelebeği elinize aldınız. Eğer ki bu vidayla oynanmışsa asla o kelebekle, kesinlikle o kelebeği bırakın. Bir de gri ve beyaz boya sürüyorsa ki bu vatandaşın standart özelliği bu herhalde. Yani buraya
Turuncuya döndürmüş şimdi boyanın rengini.
turuncuya mı çevirmiş?
Turuncuya çevirmiş he.
Sevgili kardeşim, buraya boya sürdüğünüz zaman bakın biz bunu buraya sokamıyoruz.
Turuncuya çevir. Bits'le açmaya çalış.
Sokamadığımız zaman burayı ısıtmak zorunda kalıyoruz. Isıtmak zorunda kaldığımız zaman bura eriyor. Eriyince biz bunu yapanın annesini anmak zorunda kalıyoruz. Yapmayın Allah aşkına, ne olur. Her şeyden herkes para kazanamaz. Bilmediğiniz işi yapmayın. İnsanları böyle kazıklamayın. Nasıl kazıklandığınızı anlayabilirsiniz diye.
Yani biz bunu 50 sefer dile getirdik. 150 sefer söyledik. 500 sefer yine söyledik.
Hatta dur bakayım, 2-3 tane PMS geldi ondan çıkma.
Bunun hepsi bozuk. 3 tane. Ha, onun el attığı hiçbir 70-32.
70-32, 3 tane 70-32 ayağa kalkmıyor.
Üçünü de ayağa kaldıramadık. Bakın doğrusu bu şekildedir. Bu sağlam bir potansiyometre. Dış kabuğunun canına okudukları için bunu yerinden çıkarttım. Bunu böyle bir kabukla evlendireceğiz nasip olursa. Yani görebilirsiniz diye.
Bu sağlam bir potansiyometre mi?
Bu sağlam bir potansiyometre. Bakın muhafazası var. Yağlanmasın, etkilenmesin sıcaktan, soğuktan vesaire diye.
Bu şimdi bu şöyle şimdi akıllılık edip işte orayı he.
Burayı kırmış.
He. Çünkü çok şey kendisi.
Kırmış he.
Yani
Bu son zamanlarda usta bunu bu camianın başına, bu kepazeyi bu camianın başına bela ettiler. Hayır, onlara bela olduğu gibi şimdi 11 tane bu şekilde bize benzer sıkıntı geldi bu vatandaştan bu ay içerisinde.
bize de bela.
3 tanesini mi yapamadık?
Abi 3 tanesi PMS'ten hiçbir ayağa kalkmadı.
PMS'lerin hiçbirini yapamadık.
Yani mikro işlemci arızaları da var.
He.
Yani sadece entegre arızaları yok.
Diğerlerini de eski kelebekleriyle ayağa kaldırabildik. Araçları nizami olarak çalışıyor şu an.
İyi kötü. Çalıştırdık yani, güzel çalış. Hatta bu kardeşimizin aracı şu an saat gibi çalıştı.
Şu an çalışıyor ama misal buradaki bazı kelebekler 70'sel misal şu da ondan çıkma değil mi?
Bakayım bir. Yok, bu ondan çıkma değil.
Yok, değil. Bu ondan çıkma değil.
O şey de öbür tarafta, atölyede onlar.
Yani durum bu şekilde. Küçük bir aydınlatma.
Yani sizler için söylüyoruz biz.
Tekrar söylüyorum.
Yani kim serbestsiniz istediğiniz yerde.
Bize göndermeyin kardeşim. PMS'inizi, kelebeğinizi bize göndermeyin. Bu işi yapan kıymetli ustalar var. Aygün Elektronik var. Emek Elektronik var.
Tabii var birkaç kişi var yani.
Kim var başka? Var. Yani bize göndermeyin kardeşim. Biz bu adam yapıyor, illa bize gönderin. Benim derdim başımdan aşkın. Benim bunlarla uğraşacak vaktim yok. Ama göz göre göre de kazıklanmanıza gönlümüz razı olmadı. Küçük bir bilgi olarak.
Ama yine de bir işe yaramayacak yani. Bu çektiğimiz bilgi.
Tabii 50 izlenme alacağım. Jartiyerim yok. Kusura bakmayın. Tanga giyinmedim.
Biz şov sevmeyiz biz.
He, yani 50 yaşında tabii tanga giysem de benim götüme kimse bakmaz. O ayrı bir konu. Onun için izlenmeyecek. Farkındayım ama. Yine de geberdiğimiz zaman belki ruhumuza birisi bir Fatiha okur. Böyle kalsın YouTube'da diye çektik. Var mı söyleyeceğim bir şey birader?
Yok yani bir işe yaramayacak ama yine insanlar gidecek o kepazeye, işte böyle çöplere para verecek.
Almayın.
Parasıyla rezil olacak.
Her yerden kelebek almayın. Kelebek kuruyor mu? Kelebeğin değerleri normal mi? Şimdi oraya yazmış vatandaş. Demiş ki omaj ve voltaj değerleri ölçüldü, standart. Nereden ölçtün lan lale?
Hadi ölç.
Nereden ölçtün lan?
Hadi ölç.
Hadi bana sadece şunun yanıtını versin. Bunu izleyecek biliyorum. Şunun yanıtını versin sadece. Bu boğaz kelebeğinin kurması için PMS tarafına kaç volt göndermesi lazım?
Hangi pim?
Bunun cevabını versin.
Hangi pinlerden kaç volt? Hadi
Boş ver pini. Sadece voltajı söylesin bana. Pini boş ver, kabul edeceğim. Sadece voltajı söylesin bana. Ha nereden? Bu kelebeğin rolantide durması için PMS'e kaç volt göndermesi lazım? Bunun bilgisini versin bana. Ben bütün yazdıklarımı sileceğim. Bu işi de bırakacağım. Esselamu Aleyküm.
arkadaşlar görüşmek üzere. Ya hakkınızı helal edin. Bir iki küfürlü konuştuk. Çok sinirliyiz.
Yok yok, az küfürlü konuştum. Helal etmeyin hakkınızı. Daha da söveceğim bundan sonra. Yok. Daha da ağzımı bozacağım.
Yani şuna buna küfür edilir yani.
Ha.
Şuraya bak.
Daha bir sonraki merhale daha ağır olacak.
Yani şuna küfür edilmez de ne yapılır yani? Şuna görüyorsunuz çizikleri bas ya gözüküyor kabak gibi.
Yok kusura falan baksınlar, böyle olacak bundan sonra.
Yani şuraya bak ya. Ya şuraya bak ya. Ben böyle bir şey görmedim ömrü hayatımda. Çöp lan bu. Çöp lan ne ki lan şu ya. Arkadaşlar görüşmek üzere.